Herkese selam. Bildiğiniz üzere YouTube'a katıl butonu eklenmiş ve benim de o butonum sonunda açıldı. Katıl butonunda size özel imkanlar sunuluyor ve bana destek olmanız adına katıl butonundan devam edebilirsiniz. Ee, normal abonelikler de devam ediliyor ve katıl butonuna tıklayarak bana yardımda, destekte de bulunabilirsiniz. Çünkü bu e, giderler ve ekipmanlarımın daha iyi alınması adına iyi olur benim için gerçekten. Ve size özel neler mi olacak? Size özel emojiler, e, yayınlar, canlı yayınlar açacağım size özel. Toplulukta sizinle özel mesajlaşmalar olacak. Sosyal medyada sizinle ilgili yazılar, videolarımda isimleriniz geçecek. Bunun gibi birçok güzel imkan sağlıyor. Katıl tuşuna basarak bana oradan da destek olursanız çok mutlu olurum gerçekten. Şimdi hemen katıl tuşuna basarsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.